Aşkla çalışmak, kalbinden elde ettiğin iplikle sevgilin giyecekmiş gibi kumaş dokumaya, içinde sevgilin oturacakmış gibi muhabbetle kuşanmış bir ev yapmaya, meyvesini sevgilin yiyecekmiş gibi zevkle bir tohum ekip yetiştirmeye benzer. Aşkla çalışmak, yaptığın her şeyi kendi ruhunun soluğuyla canlandırmaktır. Halil Cibran'a ait bu dizeler gösteriyor ki insanın yüreğini koyarak yaptığı her şey güzeldir. Güzel olan şeyleri yaptığı için mutlu değildir ha. Mutlu olmasını sağlayacak şekilde çalıştığı için mutludur. Yıllarca süren eğitim hayatımız olur. Sonrasında ekmeğimizi elimize alırız ve emekli olana kadar çalışırız. Akabinde emekli olur ve daha mutlu bir hayatı hayal eder ve yaşamaya çalışırız. Oysa mutluluk her daim yanı başımızdadır. Eğer mutlu bir hayatın olmasını istiyorsan çok sıkı çalışmalısın. Başarılı bir kariyer için çok sıkı çalışmalısın. Şimdi acı çek, sonra rahat et. Daha bunun gibi birçok motivasyon cümlesini sıkça duymuşsundur. Düşünüyorum da neden insan acı çekerek, sıkıntı yaşayarak mutlu ve başarılı bir sonuca ulaşıyor ki? Neden meşguliyetin kendisini yapıyorken gülerek, mutlu olarak başaramıyor? Döve döve, söve söve, nefret ede ede çalışmak yerine niye güle güle çalışmıyor? İşte mutlu insanlarla depresif ve mutsuz insanlar arasında yegane fark burada ortaya çıkıyor. Mutlu insanlar mutluluğu süreç olarak görürler. Varılması gereken bir menzil olarak görmezler. Mutluluk yolculuğun ta kendisidir onlara göre. Uğraştığınız her neyse, kapının önünü süpürmek, yemek yapmak, çocukla oynamak, işten eve gelmek, araba sürmek ve daha birçok şey. Mutluluk tüm bunların içinde yer alan küçük detaylardır. Mutsuz ve depresif insanlarsa mutluluğu her daim varılacak bir yer olarak görür. Bir şeylere bağlarlar. Şu maaşı alayım ondan sonra, şu işi bitireyim bak nasıl güzel olacak. Şu işi bir alayım her şey çok güzel olacak. Bir emekli olayım bak nasıl mis mutlu olacağım. İçinde olduğun değil, olacağın zaman sanki hayatın anlamı ve mutluluğun sırrını barındırıyor. Sonuç olarak mutlulukla mutsuzluk arasında küçük bir çizgi var. O çizgi kişinin kendisinden başka bir şey değildir aslında. Şimdi şöyle yapalım. Mutlu insanlarla mutsuz insanlar arasındaki farkları sayalım. Mutlu insanlar maddi olarak çok güçlüdür. Mutsuzlar fakir. Mutlu insanların her istediği olur, mutsuz insanların hiçbir istediği olmaz. Mutlu insanlar çok uzun yaşar. Mutsuzlar kısa. Mutlu insanlar istediği her şeyi elde eder. Mutsuz insanların hiçbir istediği olmaz. Mutlu insanların etrafındaki herkes mutludur. Mutsuz insanların etrafındaki herkes mutsuz. Allah aşkına Murat ne yaptın ya? Öldürdün bizi dediğini duyar gibiyim. Tabii ki doğru değil bunların hepsi.
Ancak işler biraz ters gittiğinde, istediğimiz şeyler olmadığında hemen olayı imkanlara ve sahip olunan zenginliğe bağlayıp üzülüyoruz. Yalan mı? Eğer gerçekten böyle olsaydı Sakıp Sabancı araba fabrikaları kurdum ama evladım baba bana araba al bile diyemiyor diye diye gözyaşları döker miydi? Hastane sahibi olan ve dünyanın sayılı zenginlerinden Mustafa Koç bir anlık kalp kriziyle 55 yaşında hayata veda eder miydi? O halde tek bir gerçek var. Mutluluk varılacak bir yol değil, yolculuğun kendisidir. Mutlu insanlar mutluluğu aramak yerine hayatın her anında bulmayı başarırlar. Mutsuz insanlar da tüm imkanlara sahip olsalar bile mutsuzluğu hayatın her anında bulmayı başarırlar. Bir çocukla oynuyorsan onunla çocuk gibi oynamalısın. Gülerken en doğal, en saf halinle gülmelisin. Bir insanı dinlerken üstünkörü duymak yerine onu tüm benliğinle, tüm hücrelerinle dinlemelisin. Bir iş yapıyorsan o işi en iyi yapanmış gibi yapmalısın. Bu sayede sen de mutsuz insanlar kervanından ayrılmış olursun. Hayatın devam ettikçe seni üzen, anlık da olsa mutsuz olmana neden olan olaylar her daim olacak. Fakat bu yaşamının her anı anlamına gelmiyor. Ve şu sözü unutma lütfen. Herkesin bir derdi var. Kiminin ekmeği küçük, kiminin pırlantası. Ya senin derdin hangisi? Mutlu ya da mutsuz olmaya sen karar ver. Mutsuzluk nedenin yaşamının kalitesini etkileyecektir. Yetinemediklerin yüzünden mi mutsuzsun, yitirdiklerinden mi? Umarım bu video sana ve sevdiklerine daha mutlu olman konusunda bir parça değer katar. Sağlıkla, muhabbetle kal.